Atacağım körü, attım körü. Isırdı beni, ısırdı.
Dolduruyor. Acıdı mı? Ah. Biri gitti. İyi uykular.
Ben B'de backside'dayım böyle.
Bay bay. Düşman yerde.
Ya kanka.
Bir düşman kaldı. 3.
O be. Adamların bekliyor.
Helal olsun.
Spike ortada düştü. Bıçaklandı. Burası. Yavaşsın.
Kanka yaraladım, yaraladım, yaraladım.
Allah'ım ölüyorum.
Busta adam busta. Helal olsun, bravo sana. Bravo.
Düşman baskılandı.
Yerde kal.
Sen top mid'e pikledin. 187 ise iyi geldi.
Silah var.
Duvar var burada, gelin.
Bıçaklandı.
Helal olsun. Helal.
Kır duvara gel.
Bıçaklandı.
Helal.
Tüh.
Kayo.
Görüşürüz.
Ölüyorum. Ölmedim.